Ya, ellemiyoruz, dinliyoruz. E, Buyurun. Tamam. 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 O arkadaşımız e, kimse e, e, alamaz. Bakın beyefendi. E, bakın e, Bir dakika. E, bir de. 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 Bir dakika de. Ne demek? Burası adliye Çıkartmayacağım. devletin Çıkartmayacağım. bir kurumu. Nasıl bu Ben de, ben de. E, ben de işte, adliye içerisinde alımı yasak. Ben almıyorum. Yasak alıyorsunuz işte. Ben almıyorum. Ya almayın o zaman. Almayın. Ben çek çekemez. Alın olsun. Çek çekemez. çekemezsin. Çek çekemezsin. Çek çekemezsin. Çek Çek çekemezsin. Çek çekemezsin.

Arkadaşlar. Var, şu ya, ya, de söylüyor, şunu kapat zaman, ya, ya, niye ya, çekiyor ya, ya, <laughs> <laughs> çekiyor çekiyorsunuz o zaman? Onu da indi. Lütfen. Onu da indi. Lütfen. Fotoğrafı dışına yapın. Fotoğrafı niye çekiyor bizi? Burada tamam. sadece tamam. gazeteciler var ya. Bir mi peşin. Abi çeksin ne evet, olacak al. Allah'ın sıra. Allah ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Bizi içeri mi atacak Allah'ım lan? Onu Fotoğrafı burada çekmeyiz. Geri çekilin. Geri çekilin. Problem yok. Burada böyle gergin.